Usûlüddîn dediğimiz şey biraz evvelen ve bizzat eskilerin ifadesi, biraz bu tasavvuri mantıkçıların tabiridir. Bu evvelen ve bizzat, saniyen ve bil'araz denilir. Evvelen ve bizzat yani önce doğrudan doğruya o meseleyi hedef alarak ve o meseleyi konu edinerek onun üzerinde durma. Saniyen ve bil'araz tali derecede, ikinci derecede zilliyet planında şunu ele alma. Böyle bir ayrım yaparlar. Şimdi nazari meselelerde daha ziyade, inanacağımız meselelerde belki temelde yapacağımız meselelerin de şeklinde, nazari yanında, yani namaz nedir, nasıldır mevzuunda, oruç nedir, nasıldır mevzuunda, zekat nedir, nasıldır mevzuunda, hac nedir, nasıldır mevzuunda, bunlar nazaridir yani. Bir de bunların yapılma şekilleri vardır, realize edilme şekilleri, pratik olarak ortaya koyma şekilleri vardır. Daha ziyade Usûlüddîn dediğimiz mesele, nazari planda bu meseleleri ele alır. Ama onun alanı içine girebilecek bazı hususlar vardır ki, mesela günümüzde diyelim, kendi işte kültür değerlerimizi, ruh ve mana köklerimizden süzülüp gelen günümüze kadar ulaşan değerleri, dünyanın değişik yerlerine ulaştırma, aynı zamanda onlardan onları da haberdar etme, o onlardan alacağımız şeyleri alma mevzuunda yine temel disiplinlere muhalefet olabilir burada. Mesela hiç farkına varmadan bu insanlara bir şey anlatalım diye böyle dinimiz adına mümaşat, müdaratta bulunabiliriz. Böyle o dini değerleri görmüyor gibi olabiliriz. Hiç farkına varmadan zatlarından dolayı o insanlara karşı, başkasına karşı duyulması gerekli olan alakayı duyabiliriz. Onların rızasını esas alabiliriz. Onları hoşnut etmeye işi bağlayabiliriz farkına varmadan bunlar. Ama burada Usûlüddîn bilinirse, Hazreti Pir'in Hafız-ı Şirazi'den naklen dediği gibi asayişi dukiti tefsiru indu harfest badosita mürüvvet va düşmenen müdara. İki cihanın asayişini iki harf tefsir eder. Dostlarına karşı mürüvvetkârane, yani ehli imana karşı, inanan insanlara karşı derecesine göre. Ela meratibihim yani. İslam'a inananlar, başka şey inananlar, başka şey inananlar derecesine göre. İslam'daki temel disiplinlerde zaten ehli kitabı diğerlerinden ayırmak suretiyle Seyyidina Hazreti Ömer döneminde Mecusiler de bir manada ehli kitap kabul edilmesi yine o kategori içinde mütalaa edilebilir. Derecesine göre onlara bir hakkı hayat, hakkı teveccüh, hakkı nazar, hakkı inayet, hakkı riayet tanıma mecburiyetindeyiz. Şimdi öyle yapmayıp da böyle başkasının hoşuna gitme, ona şirin görünme, Yani idare etmenin ötesinde belki onlara karşı iyilikler yapmak suretiyle gönüllerine girmenin ötesinde bir yönüyle onları evvelen ve bizzat sempati duyma, evvelen ve bizzat onları kabul etme ve onları Müslümanlara tercih etme, onlarla oturup kalkma mevzu, Müslümanları görmeme, işte burada yine usulü din disiplinlerine aykırı hareket edilmiş olur. Bu da Kur'an'dan çıkmış. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Milletlerine tabi olmayınca öyleleri vardır, öyle olmayanlar da vardır. Ve min kavmi Musa ümmetun yehdûne bil hak. İnsanları hakka hakikate yönlendiren kavmi Musa'da insanlar vardır. Yani öyle Museviler vardır. Vellezîne yumessikûne bil kitap. Sımsıkı Kitabullah'a sarılan insanlar vardır. Ve izâ semû mâ unzile ilâ rasûlü terâ ayunehum tefîdü mine'd-demmi mimma arafu minel hak olan, hakkı duyduğu zaman, Kur'an mesajını duydukları zaman gözleri dolu dolu yaş boşalan insanlar vardır. Orada gördükleri haktan dolayı. Şimdi bunlar istisnadır, kaideyi bozmaz. Fakat öyle olmayan insanlar vardır. İşte bunları bir yere koymak lazım, öbürlerini bir yere koymak lazım, öbürlerini bir yere koymak lazım. Konumlarına, durdukları yer itibariyle hepsine karşı bir haytı vuslat bulup, bir münasebet yolu bulup onlarla münasebete geçme, bir köprü kurup onların ufkuna ulaşma veya onların size ulaşmasını sağlama. Bunlar memduh şeylerdir ama fakat temel disiplinlerinize aykırı, birine yan çıkmak, onu bir mümine, inanan bir insana tercih etme mevzu, inananları görmeme, inananları hafife alma, onlarla münasebet içinde bulunma, işte bu türlü meseleler de yine o usul dindeki temel disiplinlere girer. Hizmet eden arkadaşlarımız, dünyanın dört bir yanına bu mesajı götüren arkadaşlarımız, işte değişik kültür ortamlarında yetişmiş insanlarla karşılaşacaklar. Onlara bir şey diyecek, bir şey okuyacaklar. Evvelki gün de geçmişti. Birine diyeceğiniz ve okuyacağınız şeyi evvela onu okumadan okursanız canlarını okumuş olabilirsiniz. Evvela onu okumak lazım yani. Bu neye nasıl inanıyor? Benim diyeceğim şeye tepkisi ne olur? Veya reaksiyonu ne olur? Onu doğru okumak lazım ki bu usuldür esasen veya üslup. Dediğin ettiğin şey de işe yarasın. Şimdi böyle çok kritik bir şey, böyle çok farklı kültür ortamlarında yetişmiş insanlar, biz de o mevzuda ne bir seminer aldık, ne bir rehabilitasyondan geçtik, ne bizi yetiştiren insanlar oldu. Ülkemizde çünkü kimsenin öyle bir derdi yoktu. Biz şu türden insanlar yetiştirelim de kendi geçmişten tevarüs ettiğimiz değerleri götürsün dünyaya tanısınlar. Yoktu yani öyle bir şey.
İlahiyat fakültelerinde de yoktu, başka fakültelerde de yoktu. Sosyal bilimler fakültelerinde de yoktu. Psikoloji, pedagoji eğitimi veren alanlarda da yoktu, böyle bir şey yoktu. Kimsenin öyle bir derdi yoktu. Ne güzel böyle kutu gibi bir dünya. Türkiye, ye iç yan gel kulağın üzerine yat. Kimsenin öyle bir derdi yoktu. Bu açıdan da dünyanın dört bir yanına açılan arkadaşlar öyle yetişmiş insanlar olarak açılmadılar. Tek dayanakları Allah'ın inayetidir. Sizin duada dediğiniz gibi havlen ve kuvveten min havlike ve kuvvetike fi kulli şe'nina ve fi kulli emrina ve fi cihadina ve fi tebliğina ve fi irşadina diyeceksiniz yani. Cenab-ı Hakk'ın havliyle ve kuvvetiyle dünyanın dört bir yanına yayılacaksınız. Allah hüsnü kabul ihsan edecek. O insanların kalplerini açacak. Vüd vaz edecek. Size karşı sevgiyle, sempatiyle mukabelede bulunacaklar. Yoksa bir yetişmişlik içinde açılmadık. Şimdi ne olur o zaman yani? Ya bir kısım falsolar yapar, o insanları kaçırırız. O insanlar zaten bazıları misyoner cemiyetlerinin, cemaatlerinin onlara karşı yaptıkları şeylerden hala o travmayı yaşıyorlardır. Bir de bunlar geldi falan derler. Bir böyle bir şey var yani orada temkine, tedbire, teyakkuze çok ihtiyaç var. Bir diğer taraftan da biz bunların ruhuna girebilmek için acaba daha nasıl yapsak ki şirin görünsek filan. Yani Buda'ya da, Brahman'a da, belki Konfüçyüs'e de dinler tarihi öyle demiyor. O adam bir ahlak adamı yani sadece din min bilmiyor Konfüçyüs. Belki Şintoizme de öyle bakabilirsiniz falan. Şamanizme de öyle bakabilirsiniz. Zerdüştizme de, Hermetizme de öyle bakabilirsiniz ve bunlar Hermes çok mübarek, kutsal bir insandı böyle onlara şirin görünmek için. Şimdi bunlar sizin işte Usûlüddîn açısından kendi şeyinize aykırıdır yani. Ama Efendimizin ve Kur'an'ın dediği bazı şeyler vardır yani. Hazreti Musa, Hazreti Harun, Hazreti Yahya, Hazreti Zekeriya, Hazreti İsa, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o mevzuda mütalaları, mülazaları vardır. Beni Musa İbni İmran'a tercih etmeyin yani. Yeri geldiğinde Efendimizin kemali, fazileti olarak bakın. Ülül azim bir peygambere karşı insanlığın iftihar tablosunun tavrına bakın burada diyebilirsiniz. Hazreti Mesih yeni bir dirilişin mimarı gibi Efendimiz tarafından gösteriliyor. Ve o mevzuda zayıf, hasen, sahih, 100 kadar hadis kitap haline getirilmiş malum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadirşinas bir insan. Seyyidina Hazreti Mesih'in misyonunu işaret ediyor.
Ve Kur'an-ı Kerim'e dayanarak o mevzuda Hazreti Mesih'in önemini vurguluyor. Kur'an-ı Kerim Hazreti Meryem'in önemini vurguluyor. Hazreti Meryem'in adından başka herhangi bir kadından bahsedilmiyor Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi bunları diyebilirsiniz. Fakat kendinize göre o mevzuda Kur'an ve sünneti sayede ve sahabe-i kiram efendilerimizin mütalaları, mülahazalarına bağlı olarak biri hakkında öyle takdirkar bir şey söylenmişse şirin görünelim diye öyle yapma, o usulü din disiplinlerinin dışına çıkılmış olur yani. Bizim maruz kalabileceğimiz şeylerdir bunlar. İşte burada çok temkinli hareket etmek lazım. Ne dinden taviz vermek, bu Müslümanlığı böyle küçük göstermek, tabi gibi göstermek, basit gibi göstermek, bunları onun yerine koymaya çalışmak, ne de onların damarlarına basarcasına onları tepkiye ve reaksiyona sevk etmek, öyle bir temkin istiyor. Bunu da sahabe efendilerimiz nasıl yapmışlarsa zannediyorum, iyi bir siyer felsefesine bağlı olarak herhalde, iyi bir siyer felsefesi. Günümüze kadar o mesele böyle kemali ciddiyetle ele alınmış, yapılmış mıdır, yapılmamış mıdır? Yapılanlar var da kemali ciddiyetle kaydımız var. Kemali ciddiyetle yapılmış mıdır, yapılmamış mıdır? O günü alarak, günümüze getirerek, o gün şöyle yapılmıştı herhalde, bugün yapacaksak bu işi şöyle yapmak lazımdır diyeceğimiz şekilde meseleyi kaynağı, doneleri o dönemden alarak, yorumunu bu döneme göre yaparak, o dönemde öyleydi yani. Mesela kılıç vardı, kalkan vardı, ok vardı, yay vardı, sadak vardı, at vardı, katır vardı, deve vardı. Yani günümüzde bu mesele nasıl yorumlanacak onu çok iyi bilmek lazım. Günümüzde hizmetimiz açısından da bu temel disiplinler önem arz ederler herhalde. Bizim de seminerlerle iyi yetişmemiz lazım. Bu mevzuda gerekli olan telkinleri almamız lazım. Yoksa sizin için demiyorum da hani benim gibi nallına mıhına giden insanların bir kısım hoyratlıklarına takılarak celbetmek istediğimiz, cezbetmek istediğimiz insanlar kaçabilirler, uzaklaşabilirler. Eskiden hocalar birbirleriyle karşılaşınca derlermiş orada. İlk o eğitim döneminde hocalardan duymuştum bunu. Karşılaşınca kaç insanın katilisin? Yani kaç insan senin atmosferine girdi de sen densizliğinle onu kaçırdın manasına kaç insanın katilisin derlermiş. Elinize düşen herkesi çırak çıkaramıyorsan, hepsine kendi boyanızı çalamıyorsanız yolunu, yöntemini bulup o mevzuda 50 defa sancı çekerek, yine şairi şehrimizin ifadesiyle öz beyninizi burnunuzdan kusarak Ona verilmesi gerekli olan şeyi usulüne göre veremiyorsanız, uzaklaştırıyorsanız, tenfir ediyorsanız, el alem sizi onun katili sayıyor. Onu öldürdünüz. Ruhunun kanına girdiniz demektir o. Bu açıdan usul de önemlidir, üslup da önemlidir. Ve hiçbirinden fedakarlıkta bulunamaz.